İslam'ın ilk emri nedir?
Ben anlamam öyle bir şeylerden yani.
İslam'ın ilk emri nedir?
Benim İslam'la işim yoktur. Onu bana sorma.
İslam'ın ilk emri nedir?
Abi bırak onları gitsin.
İslam'ın ilk emri nedir?
Ha, kim gelirse gelsin aynı hemşem. Değişen bir şey yok. Türkiye'nin durumu vaziyeti.
Ne alaka abi? İslam'ın ilk emri nedir?
Abi ben çok ilgilenmiyorum ya.
İlgilenmiyor muyum?
Ya ilgilenmiyorum o konuda.
Yani ilk vahiy de gelmiştir hani.
Ama yerine getiremiyoruz. O doğru. Ben onu katılıyorum yani. Tek ben değil. Çoğumuz yani. Bak cuma cuma gitmemişiz.
Pakistan. Türkçe biliyor muyuz?
Ee, biraz biliyorum.
Tamam. İslam'ın ilk emri nedir?
İlk emri nedir?
Emri. Vahiy biliyor musun? Vahiy.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve Evet.
Evet. İlk vahiy gelmiş. Hira mağarasında.
Evet.